Tabi onlar yani dinin bize gelmesinde çok büyük emeği olan insanlar. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in rahle-i tedrisine yetişmiş. Onun terbiyesiyle terbiyelenmişler. Güzel, kaliteli insanlar, İslam'a hizmet etmişler. Dünyanın dört bir tarafına sırf ki ilahi kelimetullah oralara ulaşsın diye, oradaki insanlara da yani faydamız olsun diye Allah için uğraşmışlar. Üzülmüşler bir insanın yani mesela İslam'ı yaşamadığını görseler ona üzülmüşler. Üzülmüşler. Çünkü cenneti cehennemi çok iyi anlamışlar. Böyle güzel insanlar sahabe-i kiram efendilerimiz. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Bir keresinde tabii şöyle bir şey, onu söyleyelim önce. Biz yani toplum olarak kitap okumanın çok uzağındayız. Hele İslami kitaplar, dini kitaplar, dinimizi öğreten kitaplar, anlatan kitaplar neredeyse hiç okunmuyor denecek kadar o kadar şeyiz. Bazen o boş melayani yani romanlar, momanlar okuyorlar işte vesaire, boş işlerle uğraşan. Onlar biraz var ama o da %1-2 çıkmaz. Onlar da çoğu gösteriş için okuyor. Onlar zaten onların ona hayır olmaz, şerri olur. O öyle ayrı bir şey. Ama biraz kitaplar okusak, biraz kitap karıştırsak, elhamdülillah bizden önce yaşayan büyük alimler, Allah dostları İslam'ı yaşamışlar, hizmet etmişler ve bizim de kör ve sağır kalmamamız için, kötürüm olmamamız için kitaplar, eserler yazmışlar, bizlere bırakmışlar elhamdülillah. Bunlar fıkıh kitaplar olsun, akaid kitaplar olsun, tefsirler olsun, sahabenin hayatı olsun. Sırf bizim yani kör olmamamız için, önümüzü görmemiz için Allah razı olsun, hizmet için yazmışlar. Allah razı olsun. Okursak sahabe efendilerimizin çok değişik, hiç bilmediğimiz sahabe efendilerimizin isimleri var. Onları göreceğiz ama okumadığımız için bilmiyoruz. Bunlardan bir tanesi de Eşca radıyallahu anh. Eşca radıyallahu teala anhüm. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani Mescid-i Nebevi'nin belki de etrafında bir yerdeydi. Belki de ona yakın bir yerdeydi. Birkaç sahabe topluluğuna, içlerinde Hazreti Ömer Efendimiz de bulunduğu 5-10 kişiye belki de ayaküstü bir şeyler anlatırken onlara buyurdu ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yön gösterdi eliyle, mübarek eliyle. Dedi ki işte bu tarafta şimdi doğunun, yani Medine'ye göre doğunun en hayırlı süvarisi gelecek buyurdu. Tabi şimdi koca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en hayırlı insanlar gelecek dediği zaman orada Hazreti Ömer Efendimiz veyahut da öbür sahabeler durur mu yani? O en hayırlı insanları karşılamak istiyorlar. Onlar hangi sebepten, hangi amelden dolayı en iyi hayırlı oldular, onu öğrenmek istiyorlar. Teberrü için, sırf bereketlenmek için gidiyorlar. Bereketlenmek için gidiyorlar. Ya şimdi mesela şu anda biz desek ki şu adam en hayırlı adamdır, İslam'ı çok güzel yaşıyor desek bizi çok ilgilendirmiyor yani.
Ama şu adam iyi top oynuyor, şu adam iyi film yıldızı falan, onlar çok ilgilendiriyor. Onlar hemen nerede doğmuş, nasıl doğmuş, anası kim, babası kim, ne yiyor, ne içiyor, hangi yemeği çok seviyor. Bunları çok, hele şu anda yeni gençlik, yeni nesil bunlarla çok ilgileniyor. O bir gavur topçu mesela bir şey yapsa hem onun gibi saçını yapıyor, boyuyor, bilmem kesiyor, onun formasını giyiyor, onun her şeyini biliyor ama vallahi billahi yani bunu yaşadık da yani görüyoruz da dininden zerre kadar bir şey bilmiyor yani. İslam'ın şartını bilmiyor, imanın şartını bilmiyor. Kelime-i şehadeti düzgün getiremiyor. Namaz hayatında kılmamış, abdesti bilmiyor. Böyle de bir nesil yetişiyor şu anda. Ama sahabe efendilerimiz öyle değil. Rabbim bize de öyle evlatlar yetişmeyi nasip eylesin. Evvela bizim öyle olmamızı nasip eylesin. Sahabeyi seven, tabiini seven, tebai tabiini seven, meşayih kiramı seven, Allah dostlarını seven, alimleri seven, hocaları seven, talebeleri seven, Müslümanları seven, yani şahıslar olmayı önce bizlere nasip eylesin. Sonra da evlatlarımız da o akide üzerinde yetiştirmeyi Rabbim nasip eylesin. O ahlak üzere yetiştirmeyi Rabbim nasip eylesin. Tabi Hazreti Ömer Efendimiz hemen Resul Efendimizin o tayin ettiği, yani gösterdiği yöne doğru ilerledi. Biraz bakınca orada gerçekten 13 tane devenin üzerinde 13 süvarinin geldiğini gördü. Onlar yolda karşıladı. Onlara merhaba, hoş geldiniz falan dedi. Sonra kimsiniz diye sordu. Onlar dedi ki biz Abdülkays kabilesindeniz dediler. Hazreti Ömer Efendimiz buraya neden geldiniz? Yani ticaret için mi geldiniz dedi. Onlar hayır, biz ticaret için gelmedik dediler. Kılıçları gördü. Kılıçları çok güzeldi. Bunu satar mısınız dedi. Yani bu kılıçları bana satar mısınız dedi. Onlar hayır dediler. Onlara Hazreti Ömer Efendimiz yoksa siz dedi işte şu adamı görmeye mi geldiniz? Yani Resulullah Efendimiz Muhammed Mustafa'yı anlattı sallallahu aleyhi ve sellem. Onu görmeye mi geldiniz dediler. Onlar da evet dedi. Biz Resulullah Efendimiz ziyarete geldik dediler. O arada da onlar devenin üzerindeyken Hazreti Ömer Efendimiz onların yanında yürüyorlar. Hem muhabbet ediyor hem onlara soru soruyor hem onlara bir şeyler öğrenmeye çalışıyor hem de yürüyorlar. O arada işte Resulullah Efendimiz aynı o topluluğa vaaz ediyordu ya ayaküstü işte veyahut da belki oturmuşlardı. Onlara yaklaştılar. Dedi ki aradığınız işte şahıs zat mübarek sallallahu aleyhi ve sellem oradadır dedi. Ve Resulullah Efendimiz de gösterdi. Bak işte şu mübarek, yani belki o anda üzerinde mübarek sarığı şerifi belki yeşildi, belki işte siyahtı, belki sarıydı o anda. Ve hatta işte giydiği cübbe şuydu, ondan tarif eyledi. Zaten Resulullah Efendimiz'i yani 1000 kişinin 1 milyon kişinin içine gelsen bile onu Resulullah Efendimiz direkten bu dersin yani. Bu dersin. Çünkü onun kadar güzel, onun kadar mübarek, onun kadar nurlu birini zaten mümkün değil yani. Yani zaten onlar da mübarek de sahabe de mübarek ama yine de o onların içinde de seçiliyordu. Hatta Resulullah Efendimiz orta boyluydu, uzun boylu değildi, kısa boylu da değildi. Ama isterse 2 metrelik adamların yanında otursun, onlardan daha heybetli ve onlardan daha uzun gözüküyordu.
Yani isterse 2 metrelik adamların yanında otursa bile Resulullah Efendimiz onlardan daha uzun ve daha heybetli gözüküyordu. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yukarıya doğru giderken, böyle tepeye doğru giderken yolda düz yürüyen adam kadar rahat yürürdü. İnişe doğru inerken de sanki düz yolda yürüyen adam gibi dik dururdu. Yani ne tepeye çıkarken böyle yamulurdu, ne aşağıya doğru yamulurdu. Aynen düz yolda giden insan gibi rahat giderdi. Sallallahu aleyhi ve sellem Allah ona öyle bir heybet, böyle güzellik vermişti sallallahu aleyhi ve sellem. Yeryüzünde onun kadar güzeli gelmedi. Gelmeyecek de ama güzel olanlar da onun yanında oldukları için güzeldir. Güzel olanlar da onun ahlakıyla ahlaklandığı için güzeldir. Güzel olanlar da onun sünnetini yaşadığı için güzeldir. Onun dışındaki güzellikler çok da güzellik sayılmaz. Sonra onlar da hemen o mübarekler devenin üzerinde heyecanlı bir şekilde böyle çantalarını, valizlerini, kılıçlarını attılar, develeri bıraktılar. Koşa koşa gittiler ama içlerinden bir tanesi müstesna. O Eşça radıyallahu anh, o gitmedi. O hemen indi, devesini şeye bağladı, ipe bağladı. Onların bıraktığı develeri de hepsini tuttu, orada ağaçlara bağladı. Onların attığı, fırlattığı çantalarda, kılıçlarda herkesin kendi develerinin yanına tek tek koydu. Sonra kendi çantasını çıkardı. O işte çuvalın içinde, şu anda valiz gibi diyelim. Valizin içinde özel kıyafetlerini çıkardı. O yolda gelirken toz toprak olmuş kıyafetlerini çıkardı. O yeni kıyafetlerini giydi. Saçını sakalını güzelce taradı. Sakalına böyle yağlar, kokular sürdü. Ve Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına çok vakarlı, edepli bir şekilde vardı. Selam verdi. Resulullah Efendimiz elini öptü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, sende Allah ve Resulü sevdiği iki haslet vardır dedi. Sonra ona Eşec radıyallahu anh dedi ki, o nedir ya Resulullah dedi. Deyince teenni ve utanma duygusu. Teenni ve utanma duygusu. Yani bu insanlarda olmayan iki şey sende var. Aynı zamanda bu iki hasleti Allah ve Resulü çok seviyor buyurdu. Yani o dedi ki ya Resulallah, bu bende yani iman ettikten sonra mı oldu? Yani size iman ettikten sonra mı oldu? Yoksa evvelde var mıydı dedi. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki bunlar senin yaratılışında vardı. Yani senin mayanda böyle kaliteli bir adam olman senin mayanda vardı. Eşec elini kaldırdı. Dedi ki Allah ve Resulü sevdiği bu iki hasleti bana veren Allah'a hamdolsun dedi. Şükreyledi. Elhamdülillah. O arada işte Eşec radıyallahu anh'a biraz Resulullah Efendimiz ayaküstü muhabbet ederken o yanında gelen arkadaşları tabii yolda geldiler. Acıktılar. Şimdiki gibi böyle dinlenme tesisleri falan yoktur. Lüks arabalar yoktur. Develer üzerinde geldiler. Hemen işte getirdikleri, yani beraberinde getirdikleri hurmaları çıkardılar, yiyorlar. Ne olacak şimdi yani o anda kokmayacak, kurumayacak, bozulmayacak o olur yani. Yoksa işte bir tabağa yemek koyalım, bir tabağa fasulye koyalım, pilav koyalım dese zaten hava sıcak, orada zaten bozulur. Öyle bir şey imkanları zaten yoktur o zaman. Şartlar da ona müsait değil. Hurmaları çıkardılar. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Onlar ismini tek tek söyledi. Bu şu hurma deme dedi. Yani onlar hurma yiyorlar. Evet ya Resulallah. Bu hurma şu hurma deme. Evet ya Resulallah. Şu şu çeşit hurma deme. Evet ya Resulallah diyorlar. Ama tabii bunlar da biraz utandılar dedi. Ya Resulallah. Aslında siz bize soruyorsunuz ama siz bizden daha iyi biliyorsunuz bunları. Biz yani öyle hasbel yani gayri ihtiyari size cevap olsun ne diyoruz ama siz bizden daha iyi biliyorsunuz dediler. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlardan birine dedi ki senin dedi yani çantanda başka bir hurma daha var dedi. Onu da çıkar da onu da bize ikram eyle dedi. Yani onu da biz de yiyelim dedi. O da olur ya Resulallah dedi, çıkardı. O hurmanın cinsi onlardan farklı. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki bu Berni cinsi hurma deme dedi. Berni cinsi hurma deme dedi. O da evet ya Resulallah dedi. Yani bu Berni cinsi hurmadır dedi. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki bu hurma diğer hurmalardan iyidir. Yani diğer hurmalarda kasıt belki orada acve hurması yoktu, belki orada mebrum hurması yoktu da o bölgede gelen hurmalardı. Belki onlar da vardı. Yani burada öyle geçmiyor. Ama o yediğiniz hurmalardan bu hurma daha iyidir. Berni hurması daha iyidir. Berni hurması ilaç gibidir dedi. İçinde zararlı hiçbir şey yoktur. İnsanın vücuduna zarar verecek hiçbir şey yoktur. Şimdi mesela bir adamın şekeri varsa adam 5 tane hurma yese şekerini fırlatır. Ama Berni hurması yese şekeri oynatmayacak. Çünkü insana zarar veren bir şey yoktur buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Aynı zamanda ilaç gibidir de. Belki de şekerini dengeleyecek. Belki tansiyonuna iyi gelecek. Belki de işte kolesterolüne iyi gelecek. Belki başka bir hastalığı var sonra şifa olacak. Yani Berni hurması ben mesela İstanbul'dayım. Ben görmedim de ilk defa duyuyorum mesela. Yani ben bu Eşec radıyallahu anh hayatını yaklaşık olarak da belki 5-6 ay önce okumuştum ama yani bu hurmayı da ben hiç görmedim mesela. Belki şimdi işte İstanbul Fatih Çarşamba'ya gitsek İsmail Ağa Camisi'nin o etrafındaki hurma satan esnaflar orada belki vardır. Onlar biliyordur ama ben görmedim yani. Ama tabii bereketlenmek için de yemek lazım. Şifa niyetine bir tane iki tane de olsa yemek lazım. Yani o sahaben hayatı diyoruz ya, sahabe hayatı işte Eşec radıyallahu anh bir rivayet Eşça'da deniyor, Eşec de deniyor. Bu Eşec radıyallahu anh'da da bu iki güzellik utanma ve teenni, yani hilim ve teennidir aslında. Yani utanma duygusu ve yumuşak huyluluk var. Aynı zamanda vakarlı bir şey. Bir geçer. Yani başka kaynakta da görmedim ha. Başka kitaplarda da okuyorum sık sık da böyle bu Eşec radıyallahu anh'ı 3-5 yerde gördüysem de bu kıssayla gördüm. Zaten şu var yani sahabe efendilerimizin hayatları öyle hepsi Ebu Bekir Sıddık gibi Hazreti Ömer gibi uzun değil. Hepsinin hayatı o kadar uzun değil. Çünkü onlar Resulullah Efendimiz'e 23 yılını geçirmişler. Hazer'de, seferde, efendime söyleyeyim savaşta, evde, camide her yerde beraber olmuşlar. Onların hayatları uzundur. Uzundur. Ama bunun hayatı bu kadar. Hatta şunu söyleyeyim. İşte bir cihat esnasında gelmiş Müslüman olmuş.
Sonra ya Resulallah ne yapmamı tavsiye edersin? Şu an cihat vardır demiş. Hatta o zaman okunmuş öğle namazını bile kılmamış. Yani vakit bulmamış çünkü cihat var o anda. O zaman ya Resulallah yani bana ne vaat ediyorsunuz deyince işte şehit olursanız cennet var, şu var, bu var işte deyince heveslenmiş hemen demiş. O zaman bu hurmayı yiyecek kadar da oyalanmayın. Hurmayı bırakmış gitmiş. Elinde kılıcı almış, Allah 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 dalmış o kafirin içine. Onlar da birkaç tanesi gebertince işte bir sonra da kendi şehit olmuş. Yani bu kadar hayatı bu kadar adamın yani. Yani o sahabedeki hayat bu kadar. Yani bize gelen kaynak da şey de bu kadar, haber de bu kadar. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam onun hakkında buyurdu ki bir namaz kılmadı cennete girecek buyurdu. Hiçbir namaz kılmadı. Gelmiş Müslüman olmuş, 20 gün oralarda kalmış veyahut da güzel işler yapmış, İslam'a hizmet etmiş ama adamın hayatı 25 gün. Yani Müslümanlık hayatı 25 gün. Evvelini de anlatılsa da evveli de zaten Müslüman olduktan sonra kayda geçmiş. Müslüman olmadan önce onun hayatını kimse ilgilenmemiş yani. Var. Ama bu mübarek Eşec radıyallahu anh da hayatı şeyde yani hadis kitaplarında bu kadar geçiyor. Rabbim şefaatlerini nail etsin. Onun gibi vakarlı, onun gibi teenni sahibi, onun gibi yumuşak huylu olmayı da Rabbim bizlere de nasip eylesin. Bizde geçtiyse de evlatlarımıza nasip eylesin. Onlardan da geçtiyse onlardan gelecek evlatlara Rabbim nasip eylesin. Bütün Müslümanlara hilim ve teenni Rabbim nasip eylesin. Yani yumuşak huylu ve utanma duygusu Rabbim nasip eylesin. Ekseri de kadınlara nasip eylesin. Çünkü şu anda havalar ısınıyor, çırılçıplak geziyorlar. Eğer erkeğimize de kadınımıza da bütün Müslümanlara Rabbim Celle Celaluhu bu teenni ve utanma